Rüyada asma görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Asma görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada asma görmek. Asma hoş sohbet, varlıklı bir adama, mevsiminde üzüm bağı ve orada asmalar görmek, mutluluğa, mevsimi dışında üzüm asması ve ondan üzümler görmek, öyle olmadığı halde varlıklı sanılan kimseye, bekarın asma görmesi evlenmesine yahut diğer hayırlara, üzüm. Devamını ruyatabirlerikitabı.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.